dostlar mənim adım Elmin bilirsiniz ki mən çox professional uşağam minlərlə şeylərə görəmlimon kafeteyə evet bu gündə yanna bir edəcəyik arı rəngləməmişəm amma tüyü də yoxdu indi yazma çünki tüyü beş ta to bu gün yanna bin yanna bin ya qismını eləmişəm amma mindir oğlum indi axırda bunu sərlənməklə mə Tamam bu biraz galiba oldu Hadi, anladık. Bomeka bala bu. Bomeka ambala bu. Biliyor şu yana bir sarı olur. Lan nerede lan, lan şimdi aklıma geldi. Narıncı narıncı ay narıncı Haldasan ay narıncı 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 ay narıncı Haldasan ay narıncı, Haldasın, ay narıncı. Eş namaz biz Sarı ile eleyelim. Zaten Nazlı ile Sarı konuşurdu. Oğlum bir kısmı çok gelmeye benzedi. Biliyorsunuz ki şey, o Prey team Chapter 4'te çıkıp. <laughs> Oy. Bu mekan. Bağla bu Korkmayın dostlar. Benim sadece şeyim düştü. Işte. Kireyim, kireyim. Biraz zençlençliğe tam olsun. No meka. Valla bu. Da da, da, sahuhu, hu, hu, ta, sahuhu, ta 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 sahur, ta sahur, ta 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 sahur, şükür, şükür şu bu kısmını eğer demeyeyim, bu kısmını şükür. Biz sarı ile eledik çünkü namzum yoktu. Sen de düşme la kire O da kireyin adı, kirey manasında yapışkan değildi ama yani işte. <laughs> Elemek çok çetmiş. Ay yorulmuyor. Bir. Yorulmuyor bir biraz korkunç değil. Tuttu. Ben böyle Olmuyor ama böyle kardeşim. İnşallah biz de böyleyiz. Aha ediyene. Bu da biraz çatın da. Bunu ben 5 saat sürecek. Türkçe dikkatli olmalıyım. Bu da biraz sevgisiz oldu mu? Yine de şuna olmaz. Cerk meseleniz oğlum ne istiyorsunuz Allah bu yarına birden. Dostlar çok pisli. Ama yine de geçiyor. Yarına birimiz hazır. pomaka bon, pa Ammetəs siz bitən başa eləyəcəksiniz? Yox. Hələ bədəni də olacaq qardaşım. 2-ci bölümdə Pianosaurus düzəldərəm ya da sizin dediklərinizi. Dostlar, yolunda yaza bilərsiniz hansı karakteri düzəldim diye. T-doktoru da düzəldə bilərəm, o da santdı. Bədəni? Hə? Bədəni belə oldu. İndi sarlı ilə hə, gedim. Ya sar eləməsəyin nə olacaq lan? Bu dəfə də Ana sarlımalı imiş. Mutlu xəbərlər. Bomekan ba labu tat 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 ta, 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 sa ho ho. Dostlar, ikinci bölümde yorumda yazasın tutun. Hansı karakter düzəldim? Sizin xətinizi eləyərəm o karakterə. Mesela istiyorsan T doktor yazabilirsiniz. Ben onu el yapabilirim. Asansı. Ve... Bu my Bu Oh my bu. Ta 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 ta. Sa u u pur. Cappuccino dört karakter de deyebilirsiniz. Nesiniz onu deyelim. <laughs> ah, anam gel peşte. Bu mekan bala <laughs> bu. Ta Bu ne kam? Bu Dur çetin bu neyle mi? Diyorsunuz ki oğlum sizə asandır mə? Bəlkə bağlı olsa asandır olar, bu bağlı olsa gəl. Asandır olar elə. İndi açıram, şiş şey, çəkibdir. Onu mən alacağam şimdilan. Kambalapu. Ah, qəlm qıl. Bu ben bunu iki saattir mi? Limon kafa bence biliyorsunuzdur. O karakteri düzeltmişim. Başı sarladı. Ana ben unutmuşum. Geride <laughs> kalayım ya ben de. Kam bu. Ta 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 ta. U uh, da böyle daha geçen oldu. Bu meka bala bu ta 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 hu hu bu meka. Korktu mu? Ela bildim ki seçildi. Bu meka bala bu ta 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 hu hu. Dur, dur, ya kaldı buran lekslemeydi. <laughs> Oğlum lekslemeydi 5 saat sürdü. Buran ben hızlıca eleyeceğim. Böyle. Daha da çok da lekslemeyecek olmayacaktı. Çünkü bezdim işte lekslemekten. O mekan balabu. Bunlarla dostuma hediye edeceğim. Sat Bir de İslam'a da. İslam'a da ikinci bölümde. Piyano. Ya sizin bildiğinizden dediğinizden. Hadi yeleyeceğim de bu ne bir şey Aa, bu? Olursa bunu ne 5 saat sürüyor Tamam kaldı ayakları indi. Ana. Ben gerisi çekeceğim. Bir saniye, olur. AAAAA! hakikaten yarına bir okşamağa başladı hüce. Bu mekan, bana bu. Bu mekan, Tamam, kalın ayakladı. Oğlum, oğlum ben ne kadar profesyonel uşağım he. Bu bana bu. La carte's. Tamam. adam benim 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 işte böyle adam olacaksın. oğlum niye olmuyor lan ya buna olması gerekiyor da hı kambala bu mekan 15 saat dolar şey bunda. Dostlar ben kırmak ister değil mi? Dostlar ben kırmak ister de like atıp abone olun da. Size göre o böyle şey öyledirim. Bakın profesyonel uşağım da hemen. Siz de benim için profesyonelisiniz ve değerlisiniz. Bunun ayağı biraz de, biraz toya kuşadı Şaka şaka buraya koymayacağım zaten. Ah! Korktum ya. Ben de her şey bütün gün ancak korkurum. Ayaklara hazır. kiyor lan şükür. Dostlar min. Dostlar gəl bimi qalmayın. Nə ola? O bu də əziyyət çəkmişəm düzəltməyi üçün. Mənim üçün biraz oxşamam adam. Yenə də heç nə olmaz. Ayağı qaldım. Bunun dostum səçətə verəcəm bunu. Dostum səçət at. Oldu yer nebi.